Eğer düz bir yolda yürümüş olsaydın, tüm ilerleme isteğine rağmen gerisin geriye gitseydin, bu çaresiz bir durum olabilirdi. Ama sen dik. Aşağıdan da gördüğün üzere dik bir yokuştasın. Geriye doğru kaymaların gayet normal. Sabırsız olmadan, pes etmeden çalışmaya devam etmelisin. Çünkü başlangıçta her şey zordur. Zorluklar zamanla aşılır, emek verilerek aşılır. Bu zamanın içinde, bu emeğin içinde beraberiz. Unutma, fiilde yapıyla devam ediyoruz. Çok önemli bir konu. Aslında sözcükte yapıda temelini attığımız konuyu burada biraz daha oturtacağız arkadaşlar. Hazırsanız ders başlıyor. Evet, önemli ama kısa da bir konu işleyeceğiz bugün. Basit türemiş birleşik fiil. Size aşağıdaki fiillerden hangisi yapı bakımından diğerlerinden farklıdır gibi bir soru geldiğinde 3 tane ihtimaliniz var. Ya basittir, sadece çekim eki alır. Ya türemiştir, en az bir yapım eki alır. Ya da birleşiktir, farklı türde sözcük türleri birleşir diyeceksiniz. Evet, hemen bakalım arkadaşlar. Basit fiil ne demek? Yapım eki almaz demek. Ha, çekim eki alabilir mi hocam? Evet alır, sıkıntı yok. Hemen bakalım. Aslında şu bizim meşhur HKŞ tekniğindeki çekimli fiilde de işlediğimiz tekniği burada tekrar göreceğiz arkadaşlar. Gelmelisin kelimesine hemen bakıyorum. Gelmek hareket mi? Evet. Kim gelmeli? Sen gelmelisin. Şahıs var. Şahıstan bir önceki kip ama şahıs ve kip hala aynı şeyden bahseder. Yani çekim ekidir. Yani yeni anlam yoktur. Çözüyordu. Çözmek hareket. Kim çözüyordu? O çözüyordu. Ş var. O zaman bunlar K oldu. HKŞ'den ne oldu artık? Fiil oldu. Ş ve K dediğim şahıs ve kip. Artık aramızda böyle kısa kodlamalar oluşacak. Koştum derken koşmak hareket. Kim koştu? Ben koştum. Şahıs var. Şahıstan bir önceki kip ama hala koşmaktan bahsediyorum. O halde basit fiildir diyorsunuz arkadaşlar. Gelelim türemiş fiile. Yapım eki alır. Çekim eki de alabilir mi? Alsın mı? Alsın. Bana ne? Benim onunla işim yok ki. Bir tane yapım eki alırsa ben ona türemiş derim. Türedi. Yeni bir şey ortaya çıktı aslında. Hadi bakalım. Sakalı ağardı fakat gönlü kocamadı. Güzel bir örnek oldu bu. Ak kelimesini alıyorum. Ak isim köktür. Ak beyazdır. Aktan ağarmak, artık beyazlama eyleminden bahsediyorum. İşte sana isimden fiil yapım eki ve türemiş fiil diyorum. Eşeledi külleri, kıvılcımlar parladı derken arkadaşlar eşmek fiil köktür. Eşmekten eşelemek artık fiilden fiil yapım eki oldu. Bir tane yapım eki aldı mı? Evet, hemen direkt türemiş diyebilirsiniz. Şairliği 18 yaşında gazel ve rubailerle başlamıştı. Güzel bir örnek oldu. Baş kelimesi baştan başlamak. Yeni bir anlam oluşturdum. Baş isim köktür. Baştan başlamak isimden fiil yapım eki olmuş oldu. Güzel bir örnek. Yıldızlansın, soru gelebilir. Dikkat diyorum hemen. Bu parfümü sıktığında çok güzel kokuyorsun. Şimdi öğrenci şöyle alıyor. Diyor ki kokmak fiil kök hocam. Kokmaktan Koku, bu da fiilden isim yapım eki hocam. Sen kokuyorsun, bu şahıs. Şahıstan bir önceki de kip hocam. Bitti, bu türemiş. Hayır. Arkadaşlar, şimdi şuraya sen isim dersen şuraya kokuya. Artık bu isim olmadı mı? İsim oldu. E peki isim şahıs ve kip alır mı? Almaz. Seni böyle çeldirir. ÖSYM çeldirmeden önce ben çeldireyim dedim. Güzel bir örnek oldu bu. Tekrar tekrar yıldızlansın bence. Arkadaşlar bu artık fiilden isim yapım eki değildir. Bu sözcük türemiş falan değildir. Artık basittir. Soru bankalarında çok fazla karşına çıkar. Koku dediğim zaman artık burada ne oldu? Kokmaktan koku demiyorsun da buna ne diyorsun? Yardımcı ses diyorsun. Gel buraya birleşik fiil. Birleşik fiil ne demek? İki farklı sözcük türü birleşsin demek. İsimle yardımcı eylemi birleştirebilirsin. Kurallı birleşik fiil olabilir. Özel ekleri var. Biraz sonra göreceğiz. Ya da anlamca kaynaşmış birleşik fiil yani deyim olabilir diyoruz. Arkadaşlar birleşik yapılı fiillerle devam ediyoruz. İşin en önemli kısmı aslında burası. Buradan çok fazla soru geliyor. Özellikle karma dil bilgisinde diyor ki yeterlik fiilinin olumsuzu vardır, tezlik fiili vardır, yardımcı eylemle kullanılmış birleşik fiil vardır gibi değişik şıklar görebilirsiniz. O yüzden dersin bu kısmını çok dikkatli dinleyin. İsim artı yardımcı eylem. Evet, bir ismi alıyorum, yanına etmek, olmak, kılmak, eylemek yardımcı eylemlerini getiriyorum. Ama böyle bir ezberde yapmamak lazım. Çünkü her gördüğün etmek ya da olmak yardımcı fiil olmayacak. Biraz sonra zaten çeldirici örneklerini de vereceğim. Hemen örneklerden gidiyorum. Öç almanın fırsatını yakalamış gibi konuştuğunu fark etti. Arkadaşlar bakın, fark isimdir, etmek fiildir. Ben isimle burada fiili birleştirmiş oluyorum. Etmeyi tek başına kullandığımda bir anlam ortaya çıkaramıyorum. Aslında biraz da böyle bakabilirsiniz olaya. Sen şimdi curcunayı seyret. Bence yıldızla bunu. Bunu görmek biraz zor. Çünkü bu hani seyir etmekten gelir ya arkadaşlar. Orada bir ünlü düşmesi vardır ama onu çoğu zaman kullanmaz. O yüzden burada görmek biraz zor olabilir. İsim artı fiildir diyorum. Aranızdaki olay ne olursa olsun affetmeye hazırım. Affet. İsim artı fiil. Dikkat, uyarım geliyor. Yardımcı eylemler tek başına bir işi karşılayacak biçimde kullanılabilirler. O yüzden o zaman yardımcı eylem olmazlar. Buna dikkat ediyorsunuz. Bahçemizdeki kirazlar oldu derken artık olgunlaştı anlamını katıyorum. Şöyle de yapabilirsiniz. Aslında yerine bir kelime koyabiliyorsanız arkadaşlar bakın şu şekilde yerine işte olgunlaştı, değer ya da başladı gibi bir anlam koyabiliyorsanız aslında onlar yardımcı eylem kategorisinde değerlendirilmemiş olacak. Buna da dikkat etmenizi istiyorum. Bu tablo bu kadar etmez. Artık burada değeri, ederinden bahsediyorum. Geçen yaz öğretmen oldu derken öğretmenliğe başladı. Dün bir deprem oldu derken meydana geldi. Ayakkabı ayağıma oldu derken ayakkabı ayağıma uydu demek istiyorum. Yani artık orada bir yardımcı eylem durumu söz konusu değil. Bu çeldiriciye lütfen dikkat ediniz arkadaşlar.
Evet, kemik kadro burada mısın? Arkadaşlar şunu fark ediyorum ki ben ödevleri bilerek veriyorum aslında, konuyu anladınız mı anlamadınız mı? Bu dersleri böyle eksiksiz dinleyenler o kadar belli ki hemen ödevi yapıyorlar, cevapları söylüyorlar. Lütfen vakit geç olmadan gelin. Artık neyi bekliyorsunuz başlamak için bilmiyorum ama arkadaşlar biz bu hafta Türkçeyi bitiriyoruz, haberiniz olsun. Geç başladığınız zaman biraz sıkıntı olacak. Biraz şöyle. Sonra ne yapacaksın? Ay dur şu hocayı 2 çarpı hızlı alayım. Hoca zaten hep hızlı konuşuyor. Bir bakacaksın uçup gidecek, anlayamayacaksın da konuşmasından bir şey. Bir bakacaksın son bir ay keşfettim. İşte karşıma çıktı falan filan. Bunlar olmasın lütfen arkadaşlar. Arayan gerçekten bizi buluyor. Siz de bulun diyoruz. Peki anlamca kaynaşmış bir, ikiden devam edelim. Kurallı birleşik fiil. Bu çok fazla geliyor bakın arkadaşlar. Burada yapacağınız şey bir fiille aslında size verdiğim adı üstünde bir kuralı var. Yani birkaç kelime var. Onları bulmak olacak. Fiil artı ebilmek, yeterlilik demek. Bir şeye gücünüz yetecek. Yazabilmek, yazı yazmaya gücüm yetiyor. Okuyabilmek, yürüyebilmek, koşabilmek, bu eylemleri yapmama gücüm yetiyorsa işte size yeterlilik vardır diyorum. Fiil artı ivermek, iver, çabuk yap bu işi, tez yap, tez vakitte gel dersiniz ya hani, işte oradaki ivermek bu oluyor. Fiil artı e yazmak, yaklaşmam. Günlük hayatta çok fazla kullanmayız ama Türkçe'de geliyor. Düşe yazdım, öle yazdım gibi kelimeler bir şey gerçekleşmek üzere ama gerçekleşmemiş demektir. Peki sürerlilik, eylem sürekli bir şekilde devam ediyor. Baka kaldım. Bakın şu an size baka kaldım. Fark ettiniz mi? Süreklilik var. İşte bir eylem sürekli olacak. E durmak, gide durmak. Bakın gide duruyorum sürekli bir şekilde. E kalmak, e gelmektir diyoruz arkadaşlar. Merdivenden düşünce ayağım kırıla yazdı. Kırılmak üzereydi ama kırılmadı. Fiil artı fiilden özel kurallı birleşik fiil diyorum. Baka kalırım giden geminin ardından, bakma eylemim devam ediyor. İşte size özel kurallı birleşik fiil, fiil artı fiil. Onu avutamam boş sözlerle, yıldızla bakalım sana böyle gelecek ve sen bunu istek kipi zannetmeyeceksin değil mi? Yani burada A var, A istek kipi, E, A da demeyeceğiz arkadaşlar. Şunu unutmayın ki MMA'nın önünde E, A varsa özel kurallı birleşik fiildir ve yeterliliğin olumsuzudur. Çünkü siz bunu olumlu yaptığınızda avutabilirim oluyor bakın. İşte yeterliliğin olumsuzu ebilmek, önünde E, A var. Tamam mı? Buna çok dikkat edin. O yüzden bizim parolamız ne olsun? MMA ya da mezmazın önünde E, A gördüğüm zaman hemen yeterliliğin olumsuzu vardır diyelim diyorum. Geldim anlamca kaynaşmış birleşik fiilleri. Nedir bunlar? Deyimler. Arkadaşlar deyim gördüğünüz zaman evet deyin bunu ama dikkat, çeldirici geliyor. Öyle ezber yapmıyoruz fark ettiyseniz. Çeldiricileri de veriyorum. Şimdi İsim değilse anlamca kaynaşmış birleşik fiil olur. Çünkü adı üstünde bu fiil değil mi? Yani isim olamaz. Buna dikkat ediyorsunuz. Ateş pahası deyimini kullandığımda siz buna gidip de anlamca kaynaşmış birleşik fiil diyemezsiniz. Çünkü o isim değil mi? Peki. Devam ediyorum. Örneklere vereyim hemen. İnliyor, göz süzüyor, burnundan soluyarak konuşuyordu. Burnundan solumak değil mi? Evet, yani işin kolay aslında. Deyim buluyorum ama o deyim fiil olacak içinde. Mesela etekleri zil çalmak, etekleri tutuşmak, gözden düşmek. Bakın içinde hep fiil var. O zaman ne olur? Anlamca kaynaşmış birleşik fiil olur. Ama bunun dışında deyim olmayanlar da var. Onlar da aklımda bulunsun. Çeldiricilerde gelebilir. Vazgeçmek, başvurmak, öngörmek, el vermek de yine anlamca kaynaşmış birleşik fiildir diyoruz arkadaşlar. Ve dersi bitiriyoruz. Fiil soylu sözcüklerin bitmesine son iki konu. Fiilde çatıyı bir sonraki gün, ondan sonraki günde fiilimsiyi anlatıp bunu da bitireceğiz. Türkçe bitiyor. Biraz ayrılıklar hüzünlü ama yenileri başlayacak. Konuları bitirdik, kafamız rahat. Artık soru çözümü, uygulama, nokta atışı taktikler gelecek. Sonra edebiyat gelecek. Biraz daha böyle bu sene çok rahat bir şekilde ilerlemiş olacağız arkadaşlar. Okulumuz da başladığı için hem okul dersleri hem işte YKS çalışması zor. O yüzden dedim ya hani erken kalkan yol alır, biraz erken hareket edelim diye. Bu sebepleydi aslında. Peki ödevi verip konuyu bitiriyorum. Evet, ödevim şu. Ata bindim kuruldum. Kız ben sana vuruldum. Keşke vurulmasaydım, Çankırı'dan kovuldum diyorum. Şimdi bu şiirdeki arkadaşlar bütün fiilleri sözcükte fiilde yapı bakımından değerlendirmenizi istiyorum. Mesela basit mi? Neden ama? Nedenini de söyleyin, anlayıp anlamadığınızı anlayayım. Türemiş mi? Neden? Birleşik mi? Neden? Şeklinde tüm fiillerin değerlendirilmesini istiyorum ve dersi nihayete erdiriyorum. O zaman dersi beğendiyseniz beğene tıklamayı ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Sonraki derste görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.